Kardeşlerim merhaba. Bugün sizlerle tek porsiyonda 3 tane farklı sushi çeşidi göstereceğim. Öncelikle köftemizi lavaşın her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Ardından strecimizi sereceğiz. Şu şekilde strecimizi seriyoruz. Ve köfteyi ters çeviriyoruz. İçine ekstradan köftelerimizi ekliyoruz. Dilediğinize göre içine ekstra malzeme koyabilirsiniz. Marul olur, domates olur ama ben sadece turşuyla yemeği tercih ettiğim için aralara turşu eklemesi yapıyorum. Ve streci sadece bir kez şu şekilde yapıp ardından güzelce görmüş olduğunuz üzere sarıyorum ve sushi dilimlerine ayırıyorum. Bunun da gerçekten ayrı bir müşteri potansiyeli var. Şu şekilde başlarını aldım. Tabağımız burada. Öncelikle sade sushilerimizi tabağa ekliyoruz. Ardından Doritoslu sushimizi yapıyoruz. Bunun için sosa bandırıyoruz. Şöyle. Yani bir nevi lokum kıvamına getiriyoruz. Ben tabii bunların hepsini tek tek deneyeceğim. Size favorimi söyleyeceğim. Şu şekilde tabağa sıraladıktan sonra şimdi sıra yeşillik çeşidi. Bunun içinde nane, maydanoz, tere, roka, bunları ince bir şekilde doğrayıp servis haline getirebiliriz.
Güzelce yediriyoruz. Evet. Eldivenimizi çıkartıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Yaptığımız yeri bir temizleyelim önce arkadaşlar. Şöyle. Evet. Porsiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Sade, Doritoslu. Şunu biraz düzeltelim. Evet. Evet arkadaşlar. Sadeyi denemiyorum. Zaten çok yemişimdir. Doritoslu'yu deniyorum öncelikle. Ardından maydanozlu. Evet beyler, ben maydanozu sevdiğim için benim favorim maydanozlu. Doritos pek bana göre değil. Sade zaten yiyorum. Sizin tercihiniz hangisi? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.